Cahit Zarifoğlu İmam Hatip Ortaokulu iki bin on dört yılında eğitim öğretime başlamıştır. O günden bugüne değişen ve gelişen eğitim vizyonumuzla ilerlemeye devam etmekteyiz. Zarif nesiller yetiştiriyoruz sloganıyla çıktığımız bu yolda, çağın gereklerine uygun, bilim, edebiyat ve sanatla iç içe, edepli, ahlaklı, nezaket sahibi şahsiyetler yetiştirmeyi kendimize ilke edindik. Niyet hayır, akıbet hayır diyerek her yeni döneme yeni heyecan ve özgün projelerle başladığımız okulumuzu, Pursaklar'da bir ilk olan örgün eğitimle beraber Kız Hafızlık projesiyle taçlandırmanın gururunu yaşıyoruz. Peygamberimizin gıpta edilen iki kişiden birinin, Kur'an'la gece gündüz meşgul olup onunla amel eden kimse olacağı müjdesine nail olmak ümidiyle hafız adaylarımız eğitimlerine tüm gayretleriyle devam etmektedir. Bir nesil ki yönünü Allah'a dönmüş. Huzurlu olmak yalnızca Allah'ın huzurunda olmakla mümkündür. Bu inançla inşa ettiğimiz ferah ve nezih mescidimizde her gün tertemiz alınlar secdede buluşurken, Kız Hafızlık Projesi öğrencilerimiz mescidimizde yer alan tilavet odasında çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedirler. Kendini aşan başka dünyalara taşar. Öğrencilerimizin sosyalleşeceği, kültür seviyelerini arttıracağı, bilmenin, öğrenmenin ve emeğin tadına varacağı Z Kütüphanemizi, bir diğer adıyla Zarif Kütüphanemizi öğrencilerimizle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geleceğin yazarlarını yetiştiriyoruz. Zarif Nesil adlı okul bültenimizle öğrencilerimizin yazma becerilerinin gelişmesine katkı sağlıyoruz. Okur yazar buluşmaları yaparak aydın fikirli, kalemi kuvvetli nesillere yol açıyoruz. Akademik alanda öğrencilerimiz için en iyi ne yapabiliriz düşüncesiyle aramaya, araştırmaya ve gerçekleştirmeye devam ederken değerler eğitimi kapsamında da onların maneviyatına katkı sağlayacak ortamlar oluşturduk. Öğle namazlarının öğretmenlerle birlikte kılınması, veli, öğrenci, öğretmen, sabah namazı buluşmaları ve ikramları, cami ziyaretleri, sosyal destek çalışmaları gibi etkinliklerle öğrencilerimizi buluşturduk. Hedefimiz, öğrencilerimizin sadece zekalarını işlemekten ibaret değildir. Aynı zamanda kalplerini yoğurarak onları üstün vasıflara sahip erdemli ve zarif nesiller olarak yetiştirmektir. Okulumuz, ihtiyaç duydukları her konuda öğrencilerimize kucak açarken, onların sosyal alanda da güçlü, ayakları yere sağlam basan, kendini doğru ifade edebilen bireyler olarak yetişmelerine katkı sağlamaktadır. yirmi birinci yüzyıl becerileriyle donatılmış kodlama eğitimi ve inovasyon odaklı çalışmalar sayesinde öğrencilerimizin zihinsel becerilerini güçlendirmelerini destekliyoruz, hayatlarında önemli farklar oluşturmalarına yardımcı oluyoruz.
Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Okulumuzda bizlere bilgi ve birikimleriyle değer katacak şahsiyetleri öğrenci ve velilerimizle buluşturuyoruz. Sesimiz her yere ve herkese ulaşsın istiyoruz. Zarif Nesil T V ile öğrencilerimizin kendilerini ifade edebilecekleri ve ürün ortaya çıkarmanın her basamağını öğrenecekleri yenilikçi girişimlerde bulunuyoruz. Yabancı dil ağırlıklı sınıflarımızda öğrencilerimiz hem Türkçenin güzellikleriyle kucaklaşmakta hem de İngilizce ve Arapçayla geleceğe hazırlanmaktadır. Okulumuzda sınav gruplarımızın sınavlara hazırlanması için etkin ve dinamik bir sistem bulunmaktadır. Deneyimli ve güçlü öğretmen kadromuzla beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerimizi bursluluk sınavlarına hazırlarken, sekizinci sınıflarımızın L G S'de başarı sağlayabilmeleri için çalışmalar yapıyoruz. Seviye arttırma sınavları, çalışma takip defterleri, okul saatleri dışında çevrimiçi soru gönderimi, sınav soru rehberliği ve özgün projelerimiz Aferin Kartı oyunu ve odak sistemi bu çalışmalardan bazıları. Okulumuzda öğrencilerimiz alanında uzman, özel eğitmenlerce gerçekleştirilen kadim atasporumuz okçuluk çalışmalarıyla hedefe odaklanmanın ve hedefe ulaşmanın tüm püf noktalarını birebir pratik yaparak öğreniyorlar. Marifet, iltifata tabidir diyoruz ve öğrencilerimizi ödüllendiriyoruz. Herhangi bir alanda başarı gösteren, davranışlarıyla örnek olan, kendi içinde gelişim gösteren tüm öğrencilerimize özel zaman ayırıp onları mükafatlandırıyoruz. Her daim iyiyi, doğruyu, hakkı ve sabrı tavsiye ve teşvik ediyoruz. Tüm öğrencilerimiz özel ve değerlidir ve bunu onlara hissettirebilmekse gurur kaynağımız. Öğrencilerimiz zeka oyunları ve satranç gibi dikkat gerektiren alanlarla düşünme becerilerini geliştirerek öngörüye sahip olmanın ve başarmanın doyulmaz tadına varıyorlar. Ev ziyaretleri vesilesiyle ailelerle işbirliğini önemsiyoruz. Dilde, fikirde ve uygulamada bir olmanın verimli bir eğitim öğretim için lüzumunun farkındayız. Öğrencilerimizin akıl, beden ve ruh sağlığını birlikte geliştirmek için fiziksel etkinliklerini yenilenen spor salonumuzda yapmaları daha keyifli bir hal alıyor. Geziyoruz. Millet Kütüphanesi. Oku emrini kendimize ilke edinen bizler için okul, dört tarafı duvarlarla çevrilmiş bir yapıdan çok daha fazlası. Bilimsel ve teknolojik etkinlikler, kitap fuarları, kütüphane ziyaretleri, sinema, tiyatro etkinlikleri, öğrenci yazar buluşmalarıyla hayatın her alanında yaşayarak öğrenmeye devam ediyoruz. İmam Hatip kültürüne sahip olmak, en güzeli aramak ve bulmak isteyenlerin, faydalı ilmin ve yeniliklerin adresi Cahit Zarifoğlu İmam Hatip Ortaokulu. Zarif bir duruşun ve iyi bir insan olmanın verdiği huzuru tadacağınız özel bir devlet okulu.